Protez cerrahisinin 3 tane temel amacı vardır. Ağrıyı ortadan kaldırmak, kaybedilen hareket açıklığını yeniden kazanmak ve uzuvda özellikle kalça ya da dizde artık ortaya çıkan bir şekil bozukluğu varsa bunu yeniden düzgün hale getirmeye çalışmak. Protez cerrahisinin ağrıyı ortadan kaldırmak konusundaki başarı oranı %90'ın üzerindedir. Özellikle erken ve uygun zamanda cerrahi uygulanan kişilerin eski ve arzu ettikleri hareket açıklığına kavuşmalarında hemen hemen hiçbir engel yoktur. Bu kalça ve diz için çok önemli. Ve bizim toplumumuzda yere oturarak yemek yemek, birbirleriyle sohbet etmek ya da namaz kılmak isteyen hastalar için çok önemli. Aradan belirli bir süre geçtikten sonra hareket açıklığını da arttıran protezler elimizde olduğu için hastalarımızın namaz kılmasına dahi gereken kişilerde izin verebiliyoruz. Bu hastaların sporla ilintilerini de şöyle görmek lazım. Bir kere yürüyüş ya da hareket yapmak konusunda hiçbir kısıntımız yok. Kilometrelerce yürüyebilirler, yüzebilirler ya da bisiklete binebilirler. Ancak protezlerin yüzeylerinin fabrikada üretildiğini unutmamak lazım. Darbelere karşı korumak lazım. Çünkü çok hareket hiç zarar vermez. Ancak kısa süreli darbeler protez yüzeyinde kırıklara sebep olabilir ve de proteze zarar verebilir. Bu nedenle insan 5 kilometre yürüse hiçbir şey olmaz ama yarım metrelik bir duvardan protezin üzerine atlamak zararlı olabilir. Bunu yine aynı şekilde sporla da ilintilendirebiliriz. Özellikle kontakt sporlar, basketbol gibi, futbol gibi belirli bir yaştan sonra zaten çok uygulanmıyor ama yine de hastalarımıza tavsiye etmediğimiz şeyler. Ancak yürümek, koşmak, bisiklete binmek, yüzmek gibi daha çok hareket gerektiren egzersizleri veyahut da spor salonlarında ağırlıkla bile yapılan çalışmaları hiçbir zaman belirli bir aşamadan sonra kısıtlamıyoruz. Genç sporculara gelirsek, genç sporcularda biliyoruz ki protez cerrahisi hemen hemen hiç uygulamak istemediğimiz bir şey. Bu hastaların hareket yeteneklerini ve özellikle spor hayatlarını sürdürebilmeleri için daha çok hasar gören kıkırdaklı bölgenin alınıp yerine sağlıklı kıkırdak dokusunun konulması tarzında ameliyatlar uygulanmakta. Ki zaten bunların temel amacı belirli bir süre sonra profesyonel spor hayatını kişileri geri döndürmektir.